Merhabalar diyelim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun. yirmi beşinci yıl Sadri Alışık Ödül Töreni'ndeyiz. Neler söyleyeceğiz ilk öncelikle bu gece için?
Yani burada olduğum için çok çok mutluyum gerçekten. Çok özel bir gece. Bu kadar güzel sanatçıların arasında, çok değerli sanatçıların arasında var olmak benim için bir şeref. E, mutluyum. İlk defa geliyorum. Ödül takdim etmek için, ileride almak için de gelirim belki.
İnşallah diyelim efendim.
<laughs> İnşallah.
Bugün de çok şık gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum ya.
Yazı getirmiş bir kombinle art-, e, aslında karşımızdasınız.
Evet. Evet, değiş Evet, değişiklikler olsun dedim.
Çiçekler açtı mı sizde de?
Yani biraz geç geldi ama iyi geldi ya.
Hı hı. Hı hı.
Ee, iyi öyle güzel bir yaz olsun işte. İşleri falan bitiriyoruz şimdi. İşte bahar dizisi çekimleri vesaire. Senaryolar okuyarak geçireceğim e, önümüzdeki ayı.
Hı.
Öyle.
Bahar dizisi için de efendim çok spekülasyonlar da oldu. Özellikle set, e, setle alakalı ama bunun için neler söyleyeceksiniz Demet Hanım'ın oradaki tavırlarından dolayı?
Ben hiç öyle bir deneyimim olmadı. Kendisini ben çok severim.
Hı hı.
Çok değerli ve profesyonel bir sanatçı olduğunu düşünüyorum. Benim hiç öyle bir gözlemim olmadı. O ekiple onun arasındadır ve ayrıca ben bunların sadece varsay duyumlar, dedikodu olduğunu düşünüyorum.
Hatta şöyle de söylendi, setten özür dilemediği sürece sete çıkılmayacak dendi ama böyle bir şey oldu mu?
Yok canım. Yok canım, bayağı dün setteydik yani, öyle bir şey yok. Yok.
Efendim ilişkiniz de bitti ama ee, kısa süren bir ilişki oldu aslında.
Onu konuşmasak olur mu?
Nedeni en azından bir iki cümle alsak, yani neden bittiğini.
Nazar mı değdi ya da öyle sor, nazar mı değdi?
Nazar diyelim ama ben gerçekten onu şu anda konuşmak istemiyorum. Bu akşamın konusu o değil.
Hı hı.
Başka zaman ama biliyorsunuz kırmam sizi, her zaman cevaplarım başka zaman.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ayrılmayın, bir kare fotoğraf rica edeceğim. Gelsin abi. Gelsin bize bir fotoğraf.